Yıllardır olduğu gibi sabah erkenden kalktı. Eşinin her sabah mutlaka rafadan yumurta yemesini ve bundan bir gün bile vazgeçmemiş olmasını hiç sorgulamamıştı. O sadece onu mutlu etmeyi seviyor ve bunu her sabah hiç bıkmadan yapıyordu. Kaynayan çaydanlığın altını kıstıktan sonra masayı kurmaya başladı. Masayı kurarken her zamanki gibi eksiksiz olmasına dikkat ediyor, çiçeği bile masanın ortasına hazır ediyordu. Ona göre gün nasıl başlarsa öyle devam ederdi. Bu alışkanlığı sayesinde yıllardır eşinin yüzünü hep güler yüzle başlatmıştı. Eşi Süheybe Hanım'ın masaya ilk oturduğundaki gülümsemesiyle onun da günü çok ferah geçiyordu. Eşini uyandırmaya karar verdi. Mutfak kapısına doğru bir adım attığında kalbinde bir sızı hissetti. Elini kalbinin üzerine götürüp sıvazladı. Çok ihmal ettik bu aralar. Doktora gitmek gerek, dedi kendi kendine. Yavaşça yatak odasına yöneldi. Günün en çok sevdiği anı melekler gibi uyuyan hayat arkadaşını seyrettiği bu andı. Yavaşça eşinin üzerine doğru eğilip
Hayatım, uyan bir tanem.
Hiç kalkmak istemiyorum.
Ama sana en sevdiğin rafadan yumurtayı yaptım.
Buna hayır diyemem.
Hadi kalk.
yumurtayı duyunca gözleri birden açılmış ve en ufak bir uyku emaresi kalmamıştı. Her zamanki gibi sandalyesini çekip oturmasına yardımcı oldu. Yumurtasını önüne koyup üzerine kırdı. Çayını büyük bir dikkatle doldurup içine 2 tane şeker attı ve onun yerine karıştırdı. Bu kadar şeker kullanmamalısın hayatım sağlığın açısından. Bana bir şey olmaz. Sen kendine dikkat et yeter. Kalbini fazla zorlama. Merak etme sen. Bak yine en sevdiğin kıvamı tutturdum. Hadi soğutmadan ye yumurtanı. Süveybe Hanım birden ağlamaklı sesle onun yüzüne bakmadan konuşmaya başladı.
Yeter artık, her gün her gün aynı şeyleri yapıyorsun. Kalbine yazık. Beni unut. Kalbinden çıkar artık beni. Dayanamıyorum böyle kendine ceza vermene.
Beklemediği bu tepki karşısında ne yapacağını şaşırdı. Gözleri doldu. Burnundan gözlerine doğru bir sızı hissetti.
Hayatım, bunları yapmak bana ağır gelmiyor. Aksine ben bunları yapmaktan mutluluk duyuyorum.
Tolga Bey'in ses tonu birden değişmiş, sesi kısılmış ve çatallı çıkmaya başlamıştı. Birden kalbinde sabah hissettiği ağrının aynısını hissetti. Bu sefer farklıydı ama daha derinden ve daha sert bir ağrı saplanmıştı yüreğine. Konuşması birden kesildi. Kötü şeyler olduğunu fark ediyordu. Eşi ile göz göze geldi. Süheybe Hanım hareketsizce ve hiçbir şey olmamış gibi ona bakıyordu. Gözleri karardı ve vücudunu hissetmiyordu. Eşinin gözlerine bakarak derin bir nefes aldı. Zorla ağzından şu kelimeleri çıkardı. Seni seviyorum aşkım.
Sensiz yaş... Seni çok, seni çok seviyorum.
Puslu gözlerle gülümseyen Süheybe Hanım yanağından süzülen yaşları silerken cevap verdi. Biliyorum sevgilim, ben de seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
3 gün sonra öğrendi tüm mahalleli olayı. Yan komşusu kapısını defalarca çalmasına rağmen cevap alamayınca polise haber vermişti. Kapıyı kırarak içeri giren polis mutfak masasının üzerine başını koymuş olan Ahmet Bey'in cesedi ile karşılaştı. Anlam veremedikleri ise masanın diğer ucunda duran ve 8 yıl önce ölen eşinin fotoğrafının önündeki yenilmemiş rafadan yumurtaydı.
Peki o resimdeki kimmiş?
Bildiğim kadarıyla 5 yıl önceki ölen karısıymış.
Aa, karısı ölmüş mü?